Merhaba arkadaşlar, sevgili dostlar, yepyeni bir Dragon Mania efsaneleri videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Mert. Arkadaşlar arka planda gördüğünüz üzere yine bugün ada çarkında karşınızdayım. Ve bugün ada ziyaretleri yapıyoruz arkadaşlar. Çok istiyorsunuz biliyorum, ben de sizin adalarınızı gezmek çok istiyorum gerçekten. Ama bir türlü fırsat bulamıyoruz sık sık ada ziyaretleri yapmaya. Ama ben dedim ki kardeşlerimi üzmeyeceğim ve ada ziyaretlerini bolca yapmaya çalışacağım dedim ve işte karşınızdayım arkadaşlar. Bunun için de sizden bir tane abone, bir tane like istiyorum arkadaşlar. Bir de video sonuna kadar izlemeniz çok önemli arkadaşlar. Video sonuna kadar izleyin, like'leri de basın diyorum. Ve şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen çarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Hemen ilk olarak kim çıkacak merak ediyorum. Ve böyle bir karıştıralım arkadaşlar. Kafanız karışmasın, spin tuşuna bastım. Ellerimiz havada. Ben hiçbir şey dokunmuyorum arkadaşlar. Durdurma falan yok. Kendi kendine çekiyor. Bakalım kim geliyor ve karşınızda Ejder Ustası dört yüz doksan beş dört yüz elli üç nolu kardeşim. Bakalım o da arkadaşlık listemde mevcut mu? Haydi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, kardeşimizi buldum. Hemen profiline göz atıyorum. otuz sekizinci seviyede altmış altı tane ejderi varmış. Bizim klanımızdamış kendisi üye. En iyi ejderi de ateş ejdermiş. İsmini de Love koymuş kardeşim. Bakalım neler yapmış. Adaya da göz atalım arkadaşlar. Muz ejder var burada. Yanında da bir tane mavi melek. Daha bebek hali duruyor. <laughs> Çok güzel. Mavi meleği almış kardeşim. Bakalım arkadaşlar, burada da çok güzel ejderler var. Hemen devam ediyorum. Ortadaki adaya geçiyorum. Boru ejderi görüyoruz burada sağ tarafta arkadaşlar. Ve bakalım tuğla ejder gözüme çarpıyor. Arkadaşlık bunu gönderelim kardeşime. Bakalım otuz sekizinci seviyede yeni başlamış kardeşim. Ama ileriki zamanlarda yükselecektir. İnanıyorum buna arkadaşlar. Haydi siz de inanın ve güzel güzel seviyeler kasın diyorum. Bakalım arkadaşlar, şurada çiftlikler ve burada tapınaklar mevcut. Şuradaki adayı henüz açmamış. Şuradaki ateş adayı da henüz açmış. Kronos'u da açacaktır ileriki zamanda arkadaşlar. Yeni başlamış kardeşim ama güzel ilerliyor. Umarım arkadaşım güzel seviyelere gelirsin diyorum. Ve hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyorum arkadaşlar. Adası da çok güzelmiş gerçekten. Şimdi hemen devam edelim ve çarkımıza dönelim bakalım arkadaşlar. Sıradaki arkadaşımız kim olacak? Kardeşimize teşekkür ediyoruz ve spin tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşımız kim? Geliyor, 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 o geliyor. Kim geliyor? Çarkımız dönüyor, biraz kasıyor. Yapacak bir şey yok diyoruz ve İlyas Safi Okur kardeşim. Bakalım arkadaşlar, o da arkadaşlık listemde mevcut mu? Let's go. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı buldum. İlyas Safi Okur otuz yedinci seviyede yetmiş iki tane ejderi varmış. Abone oyun iki klanında üyeymiş kendisi ve bizim çakma klanımız arkadaşlar bu. Ama tabii ki o klana da girebilirsiniz arkadaşlar. Bizim klanımız doluyor çünkü elli tane ile sınırlı. Eğer ki bizim klanımızda yer bulamazsanız diğer klanlarda katılabilirsiniz diyorum. Çizmeli kedinin ismi Jack koymuş.
Ve arkadaşlar gerçekten otuzuncu seviyede arkadaşımız ama gerçekten adası çok güzel arkadaşlar. Burada olağan dışı filizlerle çok güzel süslemiş ve çok güzel ejderler çıkarmış. Gerçekten çaba sarf ediyor. Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar üç saat önce de aktifmiş. Aktif bir oyuncu kendisi ve çok güzel ejderler yakalamış zaten arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz, mükemmel bir adası var. Sağ tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Burada çok güzel süslemeler var ya. Mükemmel antik palmiyeler mükemmel gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel. Ogo be, bizim sevdiğimiz begonya ejder burada. Mükemmel arkadaşlar. Yanında da kavun ejder var arkadaşlar. Burada çifter çifter çıkartmış toprak ejderi. Demek ki işe yarıyor çifter çifter ejderler onun arkadaşlar. Burada bir tane zümrüt hayalet ejderi var kardeşimin. Çok güzel be, mükemmel. Devam ki ediyoruz. Buradaki atış adayı henüz açmamış. Kronos da henüz aktif değil. İleriki zamanda yapacaktır kardeşim. Ve arkadaşlar buradaki adaya da birkaç tane parça koymuş. Ejderleri de yerleştirmiş. Burada güzel ejderler yine var. Burada yollar yapmış kendisi. Çok güzel böyle bir kasaba havası yaratmış. O da çok güzel yakışmış gerçekten adasına diyorum. Ve adalar gerçekten hepsi mükemmel arkadaşlar. Bebek ejderler çok tatlı ya. Hemen gördüğünüz gibi burada bir tane bebek ejder var. Uçmaya çalışıyor. Daha henüz uçmayı öğrenememiş ve ileriki zamanda o da öğrenecektir. Kaplumbağasına bakalım. Henüz açık değil arkadaşlar. Ve çok güzel böyle devam diyorum. Başarının devamını diliyorum İlyas ve bir sonraki arkadaşımıza hemen geçelim arkadaşlar. Çarkımıza döndük. Bakalım, açtık pencereyi. Haydi dedik ve spin tuşuna bastık. Çok az kişi kaldı çarkta arkadaşlar. Umarım siz de çıkarsınız. En çok isteyen kişi çıksın arkadaşlar. Onu istiyorum. Haydi bakalım kim geliyor? O da Ejder Dünyası iki olan arkadaşımız. Onu da arkadaşlık listemde bulmaya çalışacağım. Let's go. Ve arkadaşlar maalesef ki Ejder Dünyası ikiyi bulamadık. O da yorumlarda bana yazabilir arkadaşlar. E, bir aksilik olmuş olabilir. Bazen oluyor. O yüzden de bana yazın arkadaşlar. Eğer çarkta çıkmıyorsanız, yani çıktığınızda ama adayı gezemiyorsak arkadaşlar bunu bana belirtin. Bakalım arkadaşlar sıradaki arkadaşımızı hemen bastım. O da Darkness kardeşim. Hemen onu da arkadaşlık listemde bulmaya çalışacağım. Let's go. Evet arkadaşlar Darkness'i bulduk. doksan dokuzuncu seviyede iki saat önce aktifmiş. iki yüz doksan dört tane ejderi varmış arkadaşlar. Benim klanımda, abone oyun klanında arkadaşlar. Üye kendisi en iyi ejderde altın karga ejder arkadaşlar altmış beşinci seviye kadar yükseltmiş kardeşim. Helal sana diyorum. Bakalım neler yapmış. Güzel bir ada. Yine cıvıl cıvıl bir adaya denk geldik arkadaşlar. Bakalım şimdi burada benim çok istediğim bir tane ejder var. As ejder arkadaşlar. Onu da inşallah yakalarız. Bakalım arkadaşlar ileriki zamanlarda biz de bakacağız. Çiftlikler burada arkadaşlar. Bakalım şurada tapınakları var kardeşimin. Helal be, mükemmel. Güzel ilerliyoruz şu an. Güzel güzel ejderler. Kurabiye ejder. Oh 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 olsa da yesek canımız çekti. Burada bir tane ejder var. Benim tanımadığım bir ejder. Bu da güz bolluğu ejder arkadaşlar ya.
Hayda, çok güzel ya. Yumurtası da on numaraymış. beş yıldızmış arkadaşlar. Mükemmel ejderler var gerçekten arkadaşlar. Çok seviniyorum ya böyle ejderler görünce mükemmel gözüküyor. Devam edelim bakalım arkadaşımın adasında çok çok ejder var arkadaşlar. Mesela göze çarpan bir tane daha ejder. Dijital ejder arkadaşlar. Çok güzel. Dijital ejder de yok bende. Yanında da bir tane daha var arkadaşlar. Ağaç taş ejder arkadaşlar. Bende olmayan ejderleri yakalamış kardeşim. Çok güzel. Peritoz ejder. Mükemmel bir ejder. Kanatlarına bakın ya. Mükemmel gözüküyor arkadaşlar. İşte bu diyoruz ve arkadaşımıza başarıların devamını diyoruz. Böyle giderse çok güzel ejderler daha da çıkartacak. Bizim mavi ejderimiz burada duruyor. İşte bu mükemmel. O da çok güzel. Benim, benim en sevdiğim ejder arkadaşlar. Mavi ejder, biliyorsunuz ki beni takip edenler bilir. Bakalım arkadaşlar şuradaki adayı da göz atalım. Buradaki adada çok güzel ejderler mevcut yine. Kaplumbağa adasına bakalım arkadaşlar. Kaplumbağa adasında bir tane ejder var burada. Korkunç bir ejder. Köz ejder arkadaşlar. Cayır cayır yanan bir ejder mevcut. Çok güzel. İşte bu güzel süslemeler yapmış kardeşim de ve çok güzel ilerliyor arkadaşımız da. Başarılar diyoruz ve bakalım arkadaşlar şurada bir tane daha ejder gördüm ben de olmayan iksir ejder arkadaşlar. Çok güzel ya. Bakın ya, şişe var bir tane. <laughs> Bu da çok güzel ejderler. Mükemmel ejderler arkadaşlar. Gerçekten bu oyuna bayılıyorum arkadaşlar. Ejderlerin isimleri çok güzel. Karlı adayı açmış arkadaşım ve çok güzel burada yine efsanevi ejderlerden kemik ejder. Benim istediğim ejderlerden bir tanesi var arkadaşlar. İnşallah yakın zamanda bize de çıkar. İstiyoruz tabii ki. Bakalım mavi melek almış burada arkadaşlar. Mavi melek burada. Yanında da gulu gulu ejder. <laughs> Arkadaşlar gulu gulu ejder de çıkmış. Biz de aldık. Alpaka ejder arkadaşlar. Benim sevdiğim ejderlerden bir tanesi. O da alpaka ejderi de almış. Gerçekten çok güzel ejderler var kardeşim. Darkness helal sana diyoruz. Tapınaklar görmüştük burada. Burada bakalım devam ediyor tabii ki. Bitmiyor arkadaşlar. Kardeşim burada cıvıl cıvıl daha ejderler yerleştirmiş. Keçi ejderi biz alamadık ya. yedinci gün ejderiydi bu arkadaşlar. Ben kaçırdım onu. Orada bir hata yapmıştım. Sattık ejderi <laughs> yanlışlıkla ama bir türlü keçi ejderi de alamıyoruz. İnşallah yakın zamanda öyle bir şey gelirse satın almayla yapabiliriz arkadaşlar. Veya yavrulatma olursa çok güzel olur. Atkı ejderi görüyorum burada. Çok gözü çarpan bir ejder. Yanında boru ejder var. Burada çok güzel ejderler mevcut yine kardeşimin arasında. Burada işte kardeşim durmak bilmiyor. Adaları satın alıp alıp duruyor. Ve çok güzel. Ogo be, bunu da çıkartmış. Bereketli ejderi almış arkadaşlar. Benim çok istediğim ama alamadığım bir ejder. Bu da bereketli ejder. Zorlamış gerçekten arkadaşlar. Etkinlikleri güzel güzel ejderleri yakalamış. Helal sana Darkness, başarılar diyorum kardeşim. Bakalım uçan adalara gelmiş mi? Aa, uçan adalara henüz gelmemiş. İleriki zamanda onları da satın alır kardeşim ve bütün adalara kavuşur diyorum. Helal sana Darkness, gerçekten çok güzel ilerliyorsun. İnşallah daha yüksek seviyelere gelsin. Haydi bakalım başarının devamını diliyoruz Darkness'e de ve bir sonraki arkadaşımızla geçelim. Çarkımıza döndük arkadaşlar. Haydi dedik Darkness'e ve spin tuşuna Bastık. Sıradaki arkadaşımız kim olacak? Neden bugün böyle takılıyor bilmiyorum arkadaşlar. Herhalde internetten olabilir. Hadi bakalım, let's go diyelim ve sıradaki arkadaşımız Kızıl Ejder. Bakalım arkadaş listemde mevcut mu? Let's go. Evet arkadaşlar, Kızıl Ejder'i bulduk. üç gün önce aktifmiş. Biraz daha aktif olması gerekiyor. elli ikinci seviyede doksan üç tane ejderi varmış arkadaşlar. Kasırga klanında üyeymiş kendisi. En iyi ejderi de kabilesel ejdermiş. Ama bir şeyler olmuş olabilir. Okul olmuş olabilir. O yüzden de aktif olmamış olabilir kardeşim. Sıkıntı değil arkadaşlar. Ve beş günü altı günü geçirmeyin arkadaşlar. Ben de tabii ki takip ediyorum arkadaşlık listemde. Eğer o süreleri geçerler arkadaşlar, maalesef arkadaşlarımdan çıkartmak zorunda kalıyorum. Çünkü bilmiyorum, belki de hesabını kapattı. Oyunu oynamıyor olabilir. O yüzden de diğer arkadaşlarımıza şans tanımak istiyorum. Buradan da Kızıl Ejder'in hemen adasını geziyoruz arkadaşlar. Bakalım burada güzel güzel çiftleştirme yapıyor yine. Mükemmel. Bakalım devam edelim arkadaşlar. Neler yapmış Kızıl Ejder'de. Burada güzel güzel ejderler. O da yakalamış arkadaşlar. Mükemmel ilerliyor. Bakalım şimdi hemen gezelim bakalım arkadaşlar. Burada tapınaklar var. Çiftlikleri bu ortaya almış kardeşim. Bakalım şimdi şöyle biraz zoom çıkalım ve burada da ejderler yerleştirmiş. Sağ tarafı göz atıyoruz arkadaşlar ve burada da arkadaşlar ejderleri yerleştirmiş kardeşim. O da çok güzel bir şekilde ilerliyor. Umarım daha sık oyuna girer ve daha daha güzel yerlere gelir diyorum. Tabii ki bu ejderleri beslemek gerekiyor arkadaşlar. Aç kalmasın ejderleriniz. O yüzden de altınları da toplayın arkadaşlar. Kızılçene ejderi görüyorum burada. O da çok güzel duruyor. Kaplumbağasını henüz açmamış. İleriki zamanda onu da açar tabii ki aktif olursa kardeşim. Umarım aktif olur ve daha fazla girmesini temenni ediyorum kardeşimin. Ve hemen bir sonraki arkadaşımıza geçiyoruz. İleriki zamanda tekrardan Kızıl Ejderi gezdiğimizde güzel güzel gelişimini görmek isteriz tabii ki. Haydi bakalım şimdi çarkımızı dönelim arkadaşlar. Şimdi haydi dedik ve sıradaki arkadaşımıza geçiyoruz. Çok az kişi kaldı arkadaşlar çarkta. Ben çarkı tamamlamak istiyorum ama bugün olur mu bilmiyorum. E, tabii ki biraz zor arkadaşlar benim için de çark çevirmek ama ben de çok merak ediyorum sizin adınızı ve sıradaki arkadaşımız Ejder Ustası üç yüz doksan bir yedi yüz sekiz. Onu da hemen arkadaşlık sistemine bulmaya çalışacağım. Let's go. Maalesef arkadaşlar kardeşimizi bulamadık arkadaşlık listemde. O da bana yorumlarda yazsın eğer bir sıkıntı varsa. Hemen hiç vakit kaybetmeden basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çark iyice azaldı. Bakalım sıradaki arkadaşımız kim olacak? Ben çok merak ediyorum. Haydi bakalım arkadaşlar. Let's go. Geliyor geliyor ve kim geliyor? O da Deli Deprem kırk beş Özgür. Bakalım arkadaşlar arkadaşlık listemde mevcut mu? Let's go. Ve arkadaşlar kardeşimi buldum. Burada Deli Deprem kırk beş Özgür kardeşim altmış beşinci seviyede yüz on tane ejderi varmış. Kara Örgüt klanı da görevli kendisi. En iyi ejderi de esintili kaya ejdermiş. Türk yazmış. Helal sana. <laughs> Çok güzel. Hemen göz atıyoruz arkadaşlar Özgür kardeşimin adasına. Burada hemen karşınızda Güzel bayram keki ejder arkadaşlar. Mükemmel bir ejder. Bunu çıkarttığım zaman çok sevmiştim, hatırlıyorum. Ben de var olan ejder ama çok güzel bir ejder arkadaşlar. Ve o da çok güzel ejderler. Cyborg ejder, bal ejder yanında mükemmel taklalar atıyorlar güzel bir şekilde. Mükemmel ejderler yakalamış. Cin ejderi görüyoruz. Mükemmel kabus ejdere bulaşmıyorum arkadaşlar. Kabus ejder burada biliyorsunuz ki bizim bazen kabusumuz oluyor. O yüzden de hiç dokunmayalım, onun yanından geçelim arkadaşlar. Bakalım şimdi burada da güzel güzel ejderler var. Aa, yok oldu bir tane ejder. Ne oldu? Aa işte bu ya. <laughs> Dracula ejder arkadaşlar. Bu bazen biliyorsunuz ki yok oluyor böyle animasyonun. Çok güzel ya. <laughs> Mükemmel Dracula ejder. Güzel ejderlerden bir tanesi arkadaşlar. Çiftlikler mevcut burada. Çok güzel ilerliyor kardeşim. Helal sana diyorum. İşte burada da yine ejderleri yerleştirmiş. Dediğim gibi keçi ejder arkadaşlar. Benim kabusum. O da benim kabusum gerçekten. Keçi ejdere çok üzgünüm. Onu alamamıştık. Hatırlayan varsa zaten bilir arkadaşlar. Burada da efsanevi ejderlerden çıkarmış kardeşim. Rathorn ejder. İşte bunu aldığımızda da çok memnun olmuştuk. Rathorn ejder de gerçekten çok güçlü bir ejder. İşte bu be. Rathorn ejder. Çizmeli kedi yanında arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor gerçekten ejderler. Şuradaki adayı henüz açılmış. Karlı ada duruyor. Bakalım arkadaşlar, kaplumbağası da henüz açık değil. İleriki zamanda bunları da açacaktır. Deli Deprem kırk beş Özgür kardeşim. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yavaştan da burada videomun sonuna gelmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane abone, bir tane like atarsanız çok güzel olur. Like'ler çok önemli arkadaşlar. O yüzden de şu like tuşuna basın diyorum. Adı ziyaretleri yine gelecek arkadaşlar. Tabii ki siz ne kadar çok beğeni yaparsanız ben de o kadar çok ada ziyaretleri yapacağım arkadaşlar. Sizden güzel yorumlar bekliyorum. Yakında yorum okumada olacak arkadaşlar. Haydi bakalım arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.